Şimdi geldiğimiz noktada ve ennehu buyuruyor İmam Gazali Hazretleri, Allah-u Teala hakimun, çok hikmet sahibidir. Fi ef'ali, bütün fiillerinde hikmet sahibidir. Hikmet, isabet demek. Yani hikmet de Arapça, isabet de Arapça köken olarak. Ama isabet biraz daha Türkçeleşmiş. Efendim, isabet sahibidir. Yani boş iş yapmaz. Abes ile iştigal etmez. Fuzuli, maksatsız, manasız hiçbir işi yoktur haşa. Ya bütün Kur'an-ı Kerim bunu beyan ediyor. وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا بَاطِلًا. Gökleri, yerleri ve arasındakileri batıl olarak, boşu boşuna, hikmetsiz, gayesiz, manasız olarak yaratmadık. Birçok ayet-i kerimesinde ne buyuruyor? Ondan sonra وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ. Biz gökleri, yerleri ve arasındakileri oynayanlar, eğlenenler olarak haşa. Hani böyle işte çocukların kumsalda eğlenmek için kumları sularla bulaştırarak onlardan kaleler, kuleler yapması gibi. Bazı kere çok da büyük de yaparlar bayağı. Ondan sonra çocuk eğlencesi. Akşama vur bir tekme git. Şimdi onu neye yapıyorlar onlar? Eğlenmek için. Niye? İçine girip de güneşten mi korunabilir? Yok. Yağmurdan mı korunabilir? Yok. Yatabilir mi? Yatamaz. Kalkamaz. Oyuncak. Yapıyor kale, kule, bilmem ne bir şey. Bazı kere 2 metre, 3 metre, 5 metre. Efendim akşama kadar oyna. Ondan sonra boz git. Yaz boz tahtasına çeviriyor. Buna eğlenmek denir yani. Hikmetsiz. Biz böyle bir şey yapar mıyız buyuruyor. Kurban olduğum. Zâlike zannüllezîne keferû. O kafirlerin düşüncesidir. Çünkü kafirler Allah'ı inkar eden, ahireti inkar eden, öldükten sonra dirilmeyi inkar eden, mahşer, sırat, mizan hakikatlerini tanımayanlar ne demiş oluyor? Allah bizi boşuna yarattı. Tabi Allah'a inanıyorsa tabi, inanmayanı hiç konuşmuyoruz. Evet. Eğlenme, haşa, abes yere yarattı bizi. Ondan sonra bizi öldürecek, yok edecek, gidecek. Ot gibi biteriz, yiteriz. Kimsenin den alacağını alamaz. Herkesin birbirine hakkı kalır. Ondan sonra zalimin zulmü yanına kar kalır. Bunca katiller, caniler, işkenceciler, insanları ezenler, milyonlarca insanları yakanlar, yıkanlar, fırınlara atanlar, bilmem ne, bu kadar cebbarlar, Nemrutlar, Karunlar, şimdi Şeddatlar, efendim, bunların hiçbiri ceza görmez. Öyle ya, dirilmek yoksa her şey boş. Böyle şey olabilir mi? Bu düşünülebilir mi? Bu kadar sanat eserlerini görüyoruz. İtkan görüyoruz. İtkan demek muhkem bir yaratış eserleri var. Bir sağlamlık var. Yani şu göklerdeki, yerlerdeki, şu bizim kendi içimizdeki, efendim, kendi bedenimizdeki Tepemizden tırnağımıza bir organımızdaki mükemmel işleyiş, o hücrelerin yaratılışı, o birbirine tenasüpleri, uyumları, efendim o damarların insan vücudundaki efendim döşenmesi, o damar sisteminin. Allah Allah! Koca binaya koca koca kablolar şey diyorlar, her taraftan patlıyor, çatlıyor ya, arıza veriyor ya. Bak bir insan yaratmış, bu kadar ince, ince daha zor. Küçük daha zor. Ne kadar küçülürse sanat eseri o kadar zor olur. Büyük daha kolay. Büyük kablo, büyük bir boru. Şimdi şu beyindeki damarlar, yani sırf insanın beyindeki kılcal damarlarından tut vesaire damarları, insan vücudundaki atar damarlar, toplar damarlar, bilmem neler, ta tırnağına kadar efendim beynine hepsinde bir sistem işliyor. Bir ufacık yer tıkansa efendim insan batıl oluyor. Yani iptal oluyor. Felç oluyor. Pıhtı atsa efendim lal oluyor. Konuşamaz oluyor, göremez oluyor, anlayamaz oluyor. Şu sisteme bak. Şimdi böyle bir sistemi yapacak oyun için, eğlence için. Böyle bir şey düşünülebilir mi?